Evet sevgili silah severler, sevgili kuru sıkı severler ve özellikle sevgili toplu tabanca severler. Atak Silah Sanayi'nin fabrikasındayız. Sizlerle iki tane tabanca paylaşacağım. Bunlar toplu tabanca, revolver, yani altı patlar. Öncelikle bir düşürelim topun boş olduğunu hepimiz beraberce görelim, güvenli olduğunu. Ondan sonra tabancayı incelemeye başlayalım. Bu tabanca görünüş olarak biraz namlu yapısı, altyapısıyla Colt pitonlara benziyor. Üstü havalandırmalı bir şey var. Bildiğiniz geleneksel toplu tabanca. 9 milimetre pak. Zafer Bey, bunlarda da şarjörlü tabancalarda kullanılan fişekler mi kullanılıyor yoksa bunlar tablalı mı? Bunun fişekleri.
İç piyasaya verdiklerimiz normal kuru sıkı kullanabiliyoruz. 9 mm PAK.
Evet.
Tablalı da kullanabiliyor.
Tamam.
Normal kuru sıkı da.
Evet. Evet. Şimdi Zafer Bey'den aldığımız tüyoya göre sizlerle paylaşıyorum. Bunları biliyorsunuz ya da bilmeyenler için söyleyeyim. Toplu tabanca mermileri otomatik tabanca mermilerinden farklıdır. Yarı otomatik tabancaların mermileri genellikle tablasız olur. Yani tablaları eteksiz olur. Tablasız olmaz da mutlaka tablalıdır da tablaları eteksiz olur. Yani mermi namlunun içindeki bir yere giderek kovanın ucundan dayanır. Halbuki toplu tabancalarda tablaları etekli olur, kovan dipleri etekli olur ve o etekten tutar, ileriye gitmesine mani olur. Etekli tabancaların üst üste dizilip yarım otomatikte çalışmasında zor olduğu için böyle bir yöntem düşünülmüş. Burada topunu tutabiliyor. Bunlar Türkiye'ye verilenler hem 9 milimetre pak yarı otomatik ses silahlarının mermileriyle çalışıyor, hem de isterseniz aynı çapta 38 çapında tablalı fişeklerle çalışıyor. Amacı her ikisinin de ses ve alarm. 6 tane fişek alıyor. Zamaktan yapılmış gövde. Bunların da içinde çelik insert var değil mi?
Horoz da yok ama horozun çarptığı yerler çelik hepsi.
Tamam. Horozda yok diyor Zafer Bey. Horoz zamak ama horozun çarptığı yer karşılığı çelik şeylere, zedelenmelere mani olmak üzere. Bunun da kabzası güzel, gül ağacı görünümünde ama polimer bir kabza. Çift hareketli ve tek hareketli.
Bunun 4 inç ve 2,5 inçlik versiyonları var.
Var. Değişik.
Değil mi? Daha uzunları da var mı?
Var. 4, 6 var. 4.
6, 2,5, 4, 4,5 ve 6 inçlik versiyonları var. Yani namlu uzunlukları işte 5 santim, 5,5 santim, 10 santim ve 15 santim diye kabaca söyleyebiliriz namlu uzunluklarını. Gelelim R2 modeline. R2 modeli temel olarak R1 ile aynı mekanik özelliklere sahip olsa dahi namlu kontürleri, namlu görünümleri açısından farklı. Namlunun altı sanki biraz Ruger'lere benziyormuş gibi. Yine üzerinde iki tane havalandırma kanalı var. Tabii bu namlu boyu için iki tane. Daha üst boylarda daha fazla sayıda var gördüğüm kadarıyla. Bunun da 2 inç ve 3 inç modelleri olduğunu önümdeki katalogdan görüyorum. Aynı şekilde top düşürme mandalından devriliyor. 6 tane fişek alıyor bu da. Aynı şekilde namluları tıkalı. Yani bir noktaya kadar daralıyor. İçinde bir daralma var. Sadece ses basıncını arttırıp şiddetli ses çıkartması için. Bu da zamak. Şeyi polimer ama biraz sanki lastikmiş gibi geliyor değil mi?
Özel bir yüzeyinde kaplama var.
Tamam.
Soft.
Tamam. Tamam. Polimer ve üzerinde yumuşak bir kaplama olduğunu Zafer Bey söylediler. Ele daha güzel geliyor bu.
Onun için yapıyoruz.
Evet, yani daha şey sanki benim bir şeyim vardı bir zamanlar Smith Wesson model 66'ya 3 vardı. 2,5 inç namlulu 357 Magnum. Onunla atamıyordum. Çok tepiyordu. Lastik bir kabza almıştım Pachmayr'den. Pachmayr Gripper. Bu tabancada aynı o hissi veriyor. Gripper. Gripper sadece kavramak demek İngilizce'de. Grip. Kavramak demek. Kabza anlamına da geliyor grip tabii ki. Gripper kavrayan anlamında. Güzel bir tabanca. Bu da tek çift hareketli ve tek tek hareketli. Evet aynı. Ben biraz farklıymış gibi gördüm önce tetik korkuluklarını ama R1'lerle tamamen aynı tetik korkulukları, aynı fiziki özelliklere sahip gövde olarak. Sadece namluları arasında fark var. O da biraz tamamen kullanıcının zevkine, seçimine göre yapılmış şeyler. Evet, beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler dilerim.